Ee, kanalıma hoş geldiniz. Keyfi yirmi tane tehlikeli bölge açıyorum. Bu kadar. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Tekte bıçak vermezsin değil mi? Vermezsin. Çünkü niye versin değil mi kanki?
Yok hocam.
Görüyorsun değil mi sen?
Görüyorum.
Ah, çayımdan bir yudum aldım, pardon. <clears throat> Kallim yoktu, iyi oldu.
Güzel. Kullanılır yani.
<clears throat> Dümdüz açıyorum vallahi, hiçbir şey gelmiyor. Biliyorum ama. Of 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 of. Asimov gelir mi ya burada? <clears throat>
Çok iyi olur var ya bir tane.
Yok. Ne gelmedi. Müthiş. M P dokuzum yoktu, iyi oldu. Hı. Bir tane hızlı. Aa. Bunlar iyi birikti de. Depoda falan da olması lazım.
Kara kutumuzu bir açalım hocam.
Abi kara kutuyu açıp bir takas kontratına gideriz şimdi. Hmm.
Flütü önemli. Flüt. Ananı. <laughs>
Ya <laughs> şaka gibi.
Ya oğlum iki tane üst üste ya. Bunun da flütü önemli. Hadi bunu açacağım. Son kasa, son kurşun. Çıktı çıktı, çıkmadı.
Yap bize şovunu be.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki çıkmadı. Saçmalama Ayten.
Evet.
Şimdi ee, Galil Galil Magnum dört. Bundan başka var mıdır? Yoktur ya burada. Bakayım. Bu var. Ama o da onlardan değil herhalde, değil mi? Şunu alabilirim. Depodan. Başka da yok zaten herhalde. Aynen. Takas kontratında bir şey çıkmayacak gibi ama bakalım bir. Şimdi bu ne? Az aşınmış. <clears throat> Fabrikadan yeni çıkmış. Gövde kullanmış çıkar. Gövde kullanmış çıkar. Gövde kullanmış çıkar. Eskimiş çıkar. Fabrikadan yeni çıkmış. Fabrikadan yeni çıkmış. Eskimiş çıkar. Gövde kullanmış çıkar. Savaş görmüş çıkar. Şimdi buradan bakalım bir. Görevde, görevde, görevde. Eskimiş, eskimiş, görevde, savaş görmüş, görevde kullanılmış, görevde kullanılmış, az aşınmış. Bunu ekle. Geri kalanı mecbur görevde kullanmış mı ekleyeceğiz? Dur. Şöyle yapalım. Bunlar neydi? Eskimiş, bunu çıkar. Bu görevde kullanmış. altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on. Ne geldi? Galil mi geldi? Oğlum göstersene. Aa, bu geldi. Bu ne?
Hiçbir şey. Kullanırsın diyeceğim de.
Az aşınmış. Dur bakalım bir. Aa, buna yetmiyor. Neyse, bugünlük de bu kadardı. Başka bunları da kullanabiliyorum da bunları almam ama. Bugünlük de bu kadardı. Artık başka bir yirmide görüşmek üzere.